Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bir önceki videomuzda Dorion'da karışık toplayıcılığı denemiştik. Bir saatte ne kazandığımızı hem sell üzerinden hem de direkt buya atarak ne kadar kazandığını sizlerle birlikte canlı kanlı olarak denemiştik dostlar. Şimdi de bunu Kingdom'da deneyeceğiz arkadaşlar. Bir önceki videolarımızda da yine Dorion'da ve Kingdom'da denemiştik. Şimdi farkı ne arkadaşlar? Farkı asparagus with tomato yemeğini basmak olacak arkadaşlar. Bu yemek nedir? yüzde yirmi toplayıcılık hızını arttırıyor arkadaşlar. yirmi dakika boyunca üç tanesini de bastığımız takdirde bir saat boyunca toplayıcılığı yapmış olacağız. Şimdi nasıl bir çarla yaptığımızda şöyle göz önünde bulundurursak Grandmaster bir seksen beş level bir Priest'imiz var arkadaşlar. Toplayıcılık seviyeleri beş toplayıcılık üzerine toplayacağız arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Woodcutting yirmi dört, Mining on sekiz, Quarrying yirmi üç, Harvesting otuz üç, Skinning yirmi üç arkadaşlar. Tek otuz ve üzeri olan Harvest'imiz var. Diğerlerini hala exp kasma aşamasındayız. Zamanla onları kastıkça denemelerimiz daha da artacak. Ne kadar para kazandığımızı arttırdığını birlikte göreceğiz. Zamanı geldiğinde çarımızı dizeceğiz. Çok ilerleyen safhalarda Death Valley'de de karışık toplayıcılığımızı inşallah yapacağız arkadaşlar. Şu an bir saat boyunca burada toplamamızı yapacağız ve şu an mining'i de aynı zamanda level'ını kasmaya çalışıyoruz dostlar. Kingdom'da biraz zor. Bazen canım çok sıkıldığı zaman Dorion'a iniyorum. Sadece mining topluyorum. Hızlı bir şekilde sürümle kazanayım diye arkadaşlar. Çok sıkıldığımda karışık topluyorum. Kingdom'a çıkıyorum. Hadar'a gidiyorum. Yani kafama göre topluyorum arkadaşlar. Asıl amacım exp kasmak. Gördüğüm her şeyi toplamaya çalışıyorum. Tabi buradaki asıl amacımız exp kasmak dışında sadece maddiyat olduğu için böyle mushroom falan filan toplamayacağım dostlar. Hadar'da da bu denememizi yaptığımız zaman garlicleri ve mushroomları toplamayacağız. Çünkü onların fiyatı gerçekten çok yıkıntı. E burada amacım sadece yüksek miktarda paraya ulaşmak olduğu için dostlar harvesting ağırlıklı toplamamızı yapacağız. Boş kalmamak için de diğer karışık toplamamızı aynen toplayacağız dostlar. Normalde asla böyle yapmıyorum. Normalde arkadaşlar ya amacım çok para kasmak ise harvestingimiz öncelikli olduğu için ve düşük level'larda, düşük maplerde harvesting en çok nakit para getiren toplayıcılık arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Normal zamanda karışık toplayıp exp kastığım için hepsini başında bekleyerek yavaş yavaş dizi film izleyerek topluyorum. E şu an amacım bir saatte en yüksek paraya ulaşmak olduğu için harvesting'i baş noktaya koyup yerlerini boş kalmamak üzere karışık toplayacağım. Şu an en çok para kasmak için metodum aynen bu şekilde arkadaşlar. Bunu deneyeceğiz. Bakalım bir saatte ne kasacağız. Yani Dorion'da kastığımız kadar çok kazacağımızı, kazanacağımızı düşünmüyorum. Çünkü burada O kadar kastırmaz diye düşünüyorum arkadaşlar. Onu da belirteyim en baştan. Şöyle R P R'lerimizi bir atalım. Tekrardan bir sıfırlayalım her şeyimizi. Ha, Tools'lara da bakacak olursak bak onu unutuyordum, iyi ki aklıma geldi. Hiçbiri enhanced falan değil. Rare ise Rare, Epic ise Epic, Unique ise Unique arkadaşlar. üç tane Epic'imiz var, bir tane Unique var, otuzuncu seviye. Ya bunlar seviyesinde zaten biliyorsunuzdur. Rare'ler, Rare'ler onuncu seviye olanlar. Epic'ler yirmi otuz arası giydiğimiz, Unique de son seviye otuz ve üzeri arkadaşlar. Bunlar enhanced artılıları falan filan oldukça toplama hızı getirdi. Exp artmakta dostlar. Common'da yıkıntı seviye bir hali. Arkeoloji toplamıyoruz. Herbalism toplamıyoruz. Fishing yapmıyoruz. Bunlar bize para kazandırmaz diye düşünerek sadece bu beşi üzerine yoğunlaştık. Kingdom dörtte toplayalım. Böyle içime orası geldi. İçime orası doğdu. Ya nasip diyerek harvestingimizi önüne koyacağız. Peşine takılacağız. Diğer toplamalarımızı da yapacağız. Nasipse bir saatte en yüksek miktara ulaşmaya çalışacağız. Bakalım nasibimizde ne varmış.
To make it better. But I'm only human. Some days it's hard to move on. I'm only human. I'm only human. So I keep fighting every day. I don't blame myself. I don't blame myself. I'm only you, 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 you. Feeling like I'm second best, someone that you could forget. Got me drinking that healing, sinking in this feeling. Buying me that time, giving me the signs of life. Thinking you are clear, but you're gonna hurt me, my dear.
Do you need a time? Giving me the signs of life. Of
Just break my heart.
Evet, şöyle dümenden hesap makinemizi açalım. Direkt şu nereye yazalım? Zona yazalım aga. Oakwood on üç tane. <clears throat> Bir üç beş dakika fazladan toplamış olabiliriz. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. O da sizin gönlünüzden kopan fazlalığımız olsun.
I've learned from my mistakes, and I'm trying.
Çünkü böyle boşlukta gezerken yemeği basman direkt bittiği gibi. Onu belirteyim. Bir de bazen bir iki dakika gözden kaçırdık. Yani çok değil, maksimum beş dakika kadar fazla toplamışızdır. O kadar bile olmayabilir. Yani o da sizin bana kıyağınız olur diye düşünmekteyim. Korn bayağı azmış lan.
I don't blame myself for my mistakes. I'm only human.
Şu kotonlar iyi kazandıracak aga. Hem sayısı çok hem fiyatı güzel. O bir anda kazancımızı tavana çıkartıyor. İyi, iki yüz iki yüz gelmiş buralardan. Onion'dan da Allah bereket versin diyeceğiz mi bakalım. yirmi dört taneden iki yüz doksan k. Chopper, copper.
I've learned from my
dokuz dokuz yetmiş dokuz yetmiş sekiz.
and I'm trying
Rockstone. Şimdi ban yemek lan aşağı yazıyoruz diye. Ne yapıyor lan bu demesinler bana. Demezler inşallah. Lan bu yazdıklarımız kaybolmaz değil mi? Şöyle büyütek de. Şöyle bir insan gibi yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. En son bu ara baktık. bir, yedi bura. dört, sekiz, dokuz, on. Tamam. Bu arada bu barın sırada iron. İyi paraymış lan bu da. Daha düşüktür sanıyordum. Evet. Şimdi geldik dünyanın en iyi toplayıcılık ürününe. Koton yanlış yazdık. Lan bunun fiyatı ne lan böyle? yüz tane toplamışız aga. sekiz yüz k direkt. Allah bereket versin. Stack. yüz elli k. Lan koton bak blok yemişiz. Kotonun fiyatı çıkmadı. Allah kahretsin. Hı, şimdi oldu. İti boş ver. Zebra sekiz K'dan altı tane kırk K diyelim ona da. Bunları şöyle atalım. Hepsini toplayalım. kırk K zebradan başladık. iki yüz elli üç, sekiz yüz yetmiş dört, dokuz yüz, yüz elli, yüz elli, iki yüz seksen, dört yüz yetmiş, yüz doksan iki, dört yüz seksen altı, yüz otuz dokuz, altı yüz on iki, yüz yetmiş dokuz, altı yüz yirmi iki, iki yüz doksan, dört yüz, iki yüz seksen yedi, dokuz yüz altmış dört, iki yüz altmış üç, dokuz yüz altmış, yetmiş altı K. Şunu da ekledik mi? dört nokta bir M arkadaşlar. Selden bizim cebimize gelen para. Şeylerde üç yüz K diyelim. Yemeklerin giderine. Asparagus with tomat diye arasak. Ya üç yüz K'dan daha az da üç yüz K diyelim düz. Şunu da toplayak lan. Ya da toplamayak. Gidelim bunları bir buya atalım. Sel üç nokta sekiz gideriyle hesapladığımız zaman Bir de buya atalım. Bakalım buradan ne gelmekte bizlere. Işınlanıyoruz bakalım. Bir üstümüzdeki parayı sıfırlayalım. Evet, bu işlemi tamamladık. Tek tek sallayalım. Daha fazla. Bazen diyorum acaba Grandmaster ikiye mi yürüsem diyorum da bu aralar pek maddi durumlar iyi değil. Yani onu kaldıramayabilirim. Çünkü sık sık G B çekiyorum arkadaşlar. Yani elli M oldukça çekiyorum aga. iki yüz üç yüz lira. Bitiyiz yani bu aralar. O yüzden bir Grandmaster ikiye yürümek yemiyor açıkçası. Bir otuz yaparsak şunları öyle yürürsem sanki daha rahat olurum gibi düşünüyorum. Hem topladıklarımızdan daha rahat yaparız falan filan. O yüzden birazcık daha sabredeceğiz. Yapacak bir şey yok. Hayat şartları herkes için zor. Sonuçta biz milyarder değiliz. Kimileri gibi pokede değiliz. Bismillah dedik, aldık bakalım parayı üstümüze. üç nokta iki yüz seksen sekiz, iki yüz seksen sekiz de gider diye hesaplayalım. Buya attığımızda da direkt üç M deriz arkadaş, arkadaşlar. Düz mantık üç M. Yani toplama stratejim aynen bu şekilde arkadaşlar. Böyle saatte üç M buya atarak kasabiliyoruz. İşte Kingdom'da dediğim gibi yani Dorion kadar toplamak mümkün değil karışık toplamayla. Çünkü asıl amacımız bir yandan X P'mizi arttırmak dostlar. Yani diğer toplamalarımızı kasıyoruz. Mining'i nasibiyle bir yirmi yaparsak Hadar'da tekrar böyle asparagus with tomato alıp bir saat boyunca bir denememizi yapacağız. Şu anki amacımız mining'i yirmiye vurmak. O gelene kadar yani onu biraz sürer. Çünkü gerçekten on sekizden yirmiye kasmak çok uğraştırabiliyor zaman zaman. Yemeklerini alıp yapmaya çalışıyoruz. Bu arada onu da söyleyeyim arkadaşlar.
Yoruyor yani dostlar. Yalan söylemeyelim. Yani hem yüksek lisans yapıyoruz hem de çalışıyoruz. Arta kalan zamanlarda ki bu aralar gerçekten biraz fiziksel olarak da beden yoruluyor. Öyle saatlerce ayırmak zor oluyor. Kafayı buraya basmak çok zor oluyor arkadaşlar. Elimizden geldiği kadar hızlı bir şekilde kasacağız. Kastıktan sonra Hadar'da denememizi yapacağız. Ondan sonraki aşamada Hadar'da karışık toplayarak otuz olmayanları otuza vurmak olacak arkadaşlar. Böyle ilerleteceğiz. Beşini de otuz yaptıktan sonra artık Char'ın itemlerini yükseltmeye o zaman başlayacağız arkadaşlar. Ondan sonra da Death Valley'de maceramıza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Her yerde şeffaf bir şekilde denemelerimi yapıyorum. Char'ın durumunu, halini sizlere göstererek mümkün olduğu kadar şeffaf bir şekilde sizlere ne kadar kazanılacağını gösteriyorum. Tabi bu gösterdiklerim yüzde yüz her saat bunu yaparsınız diye bir şey yok. Kimi zaman üç aşağı beş yukarısı olur. Kimi zaman işte <laughs> yanlış söyledik uykusuzluktan. Kimi zaman üç yukarısı, kimi zaman beş aşağısı olabilir. Yani ama genel ortalamaya vurduğunuz zaman buna yakın fiyatlar çıkar dostlar. Onu da söyleyelim diyerekten diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.